Yasemin Öztürk podyumda. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun Yasemin?
Benim varlıklı bir ailenin kızıymışım ben. Paşa dedem vefat ediyor ve avukat da veraset ilanı vermiş. Onu öğrenmek için ben de yalıya gidiyorum.
Yalıya gidiyorsun.
Evet.
Gel bakalım.
Bunda ne oluyor?
Ya gördün mü? Var mı senin böyle konseptin?
İkinci bölümü alalım.
Hiç böyle bir konseptimiz olmadı.
Evet ama astrolog da olmadı hiç.
Vardı.
Var mıydı?
Vardı. Hatice.
Çok şık buldum. Kolyene bayıldım. Bence star parça kolye. Çok güzel. Siyahlar çok yakışmış.
Yeşim.
Ben özellikle pantolonunu çok beğendim. Pardesüsünün ucundaki ayrı detayların, deri detayların uyumunu da çok beğendim.
Bir şey rica edeceğim. Sen bana anlatıyor gibi konuşuyorsun ya. Direkt bence Yasemin'e söyle.
Tamam.
Buradaki yarışmacı arkadaşlarına söyle.
Tamam. Pantolonun duruşunu çok beğendim. Onu zaten senin fiziğindeki bir insan kullanabilir. Yani biraz hafif baseni olan bir insan kullanamaz. Üzerindeki pardösünenin detaylarını da çok beğendim. Yalnız yani bu zevk meselesi tabii ki. Her şey bence mükemmel. O kolyeyi pek hoş bulmadım ama onun haricindeki her şey bence mükemmel. Çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Aslı.
Ben çok beğendim. Özellikle içindeki ceketini çıkardıktan sonra sırtında çok güzel bir dekoltesi var.
Evet.
Ben böyle rahat tarzları çok seviyorum. Özgür duruyor. Seviyorum böyle tarzları. Beğendim çok.
Berna.
Çok yakıştırdım gerçekten. İstersen hatta bir çıkar, herkes görmedi. Ben yanında olduğum için bakıp bakıp duruyorum. Sırtı çok güzel.
Peki görelim. Görelim.
Ya.
Wow.
<laughs> Giyme bile hatta bana sorarsan o derece.
Bence de giyme.
Bildiğim kadarıyla o
Evet, kendim kestim.
Öyle mi?
Evet.
Normal bir balıkçı.
Normal balıkçı yaka bir şeydi.
İyi ki kesmişsin arkadaşım.
Güzel.
Güzel olmuş.
<laughs>
Ay bir iki tane de bize kes.
Son bir Tuğçe'den alalım.
Ben galiba bir gözlük falan taksan daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Sanki böyle bir eksiklik mi ya da kolye mi fazla onu bilemedim. Böyle bir şey, böyle hani ne bileyim aynalı böyle bir şey.
Ya çok işleri varmış bizim akrabaların da akşam yapıyorlar. O yüzden yani akşam açıklanıyor.
Bir Bihter Ziyagil edasıyla.
Akşam gittiğim için gözlüğüm yok.
<laughs> Anladım.
Adnan Bey.
Aslında düşünmedim değil.
Evet, güzel olurdu yani balıkçıyla falan.
Ama biraz fazla gelebilir.
Saçını da bugün daha iyi kesinlikle. Beğendim genel haliyle.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın Yasemin'ciğim?
Hazırım.
Geçebilirsin. Yasemin Öztürk, ayakkabı 380 lira, pantolon 750 lira, çanta 120 lira, bluz 29 lira, kaban 320 lira, kolye hediye.
Yasemin hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim.
İyi hissediyorsun kendini.
<chuckles> Evet, iyiyim.
Adapte oldun mu?
Bugün daha iyiyim, evet. Yani bir tık daha adapte oldum ama daha iyi günlerim olacağını düşünüyorum.
Yavaş yavaş. Ben de öyle düşünüyorum ve istiyorum ve inanıyorum.
Evet.
Paltonu çok beğendim. Güzel bir palto. Onu da yerine şeyde koy. Bir bakalım pantolonu ve şey yorum yapacağım. Aha.
Giyeyim mi?
Yok yok, kenarına koy.
Hayır, kenara koy diyor. Oo, sırt.
Pantolonu sevdim ama dizin altında böyle bir deforme bir şey var. Böyle çok dümdüz iniyor. Yani sert mi ney mi bilmiyorum.
Şu belki diz kapaklarından dolayı mı?
Onu da çözemedim. Yani üstündeki kupu çok beğendim ama dizin altında maalesef olmadı. Bluzunu çok sevdim. Arkadan sırt dekoltesi çok güzel. Bir dön. Evet, çok hoş görünüyor. Ve o kolyenin biraz yakının daha yukarıda taşımalısın. Tam aynı. Tam şeyinden boğazın aynı öyle.
Şöyle. Yapabilirim.
Evet, ortada koyarsın. Bir arkadaş yardım eder misin?
Evet.
Berna'cığım kalk güzelim kalk. Pembe panterimiz. <laughs> Berna.
Şurası görünmüyor.
Tam en sıkı yerden bağladım.
Tamam. Teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkürler. Çantanı da sevdim, seçim çok güzel. Yani zaten senin şu anda star, dekolte, sırt dekoltesi. Daha abartma gerek yok. Böyle güzel görünüyorsun, iyi görünüyorsun. Pantolondan, deformeden dolayı sadece bir puan kıracağım ama bütün olarak ben gayet hoş ve cool buldum seni bugün. 8.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Paltoyla geçtiğinde çok sıradan buldum. Hiç beğenmedim. Şu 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 nedenler. Ama paltoyu çıkarttığın zaman o sırt dekoltesi bir sürpriz olarak geldi. Kıyafeti tamamladı. Bir farklı bir boyuta gitti. Saçını hiç beğenmedim. Hiçbir anlamı yok. Daha farklı bir şey olabilir. Hiçbir şey ifade etmedi bana. Çantan güzel olabilir ama bohça gibi tutuyorsun. Böyle büze büze tutmuşsun.
Ne gibi anlamadım, duyamadım pardon.
Deformasyon. Bohça gibi böyle büzerekten tuttuğun için çantanın kıymeti kaçtı.
Ha, okey. Evet, böyle.
Yani hiçbir şey anlamadım ben o çantadan.
Boynun uzun, uzun yaka güzel, yakışmış ama kolyeyi yukarıya da alsan bence olmuyor. Bir çıkarırsan sevinirim kolyeyi.
Berna bir el at.
<laughs>
Gömleği alacağım.
Teşekkür ederim.
Senden.
<laughs> Tamam canım. Aklımda.
Alayım mı?
Saçının bu tarafına bir arkaya atsan şöyle, çok mu sprey sıktın, ne yaptın böyle bir dengesiz bir saç.
Yo, yani.
O saçına bu kıyafete daha belki arkaya jölelemek, farklı bir şekilde taramak gerekir. Çünkü boynun çok güzel, buran güzel duruyor kalkık yakayla. Buna belki uzun kolye takabilirsin, büyük bir zincir ama daha uzun takarsan buranı daha da uzatır, daha güzel durur diye düşünüyorum. Pantolonda bir şey var. İlk önce Ivana'ya katıldım. Baktım sanki altında çizme vardı. Çizmenin üstüne pantolonu indirmişsin gibi.
Evet. Sert.
Burada bir deformasyon var. Ayakkabım var ayağında. Ne var bilmiyorum.
Hayır. Bot yani
Butiler.
Ha, bu, evet.
ayakkabı ama belki çok diz kapak iz yapmış olabilir oturup kalkmaktan kaynaklı.
Evet. Bilmiyorum, olabilir. Veyahut da çok darlığından kaynaklanıyor olabilir.
Biraz yumuşak bir deri.
Yani böyle bir şey. Saç falan böyle bir kopukluk var. Puanı sırt dekolten alıyor. Yani orada bir farklılık yarattığın için. Ama çok da bayılmadın. Daha güzel şeyler bekliyorum.
Paltoyu giydiğin zaman o pantolon altı sanki çizme gibi duruyor. Ben de öyle çok iyi göremem. İyice bakıyorum çizme mi giymiş diye. Çok kötü bir deformasyon var pantolonda. Pantolonun problemli. Takı olarak da dedikleri gibi tamamen şöyle 2-3 kat bir şeyler yapsaydın müthiş görünürdün. Saçın önden ben beğendim aslında, Neslihan gibi düşünmüyorum ama arkadan çok kötü görünüyordu. Şöyle bir şey. Tamam, ben pantolondan kesiyorum. Paltoyla ben aslında beğendim ama bana burası çizme görüntüsü vermeseydi. Söylediler nasıl bohça gibi tutuyorsun falan filan, 10 kere tekrarlamama gerek yok. Söylenenler var.
Hayır, pekiştirebilirsin.
Şimdi Yasemin, buradan altın, Özlem Tekin, buradan üstün Seher Dilovan.
Evet.
Şimdi bu
Anlamadım. Özlem'i duydum, gerisini duymadım.
buradan üstü de Seher Dilovan diyorum. Hani iki birbirinden farklı tarzı anlatmak için bu iki ismi.
Hı. Diğeri kimdi? Özlem?
Özlem Tekin.
Ha, tek.
Yani yermek için değil, iki birbirinden farklı bu ülkenin iki önemli müzisyen kadınını dile getirdim.
Peki. Anladım, şimdi anladım.
Ama o ikisi bir arada olmuyor. Aynı bedende can bulamıyor.
Hı.
Tek problem bence, buradan üstünü konuşmuyorum çünkü saçın fazla yapılı, o güzel yüzünü bile yemiş bu sadeliğin ve o fetiş durumun üzerine konduğunda. <laughs> Tek problem dizden altının sigaret iniyor olması gerekirdi. Bu pantolonun zaten dikilirkenki hatası veya bunu çok daha uzun biri giymeli, birikmiş, o da biraz görüntüyü çalıyor. Ama şu, yani şöyle baktığımda detaya girmezsem çok iyi görünüyorsun. O bluz, o balıkçı yaka, o sırt bayağı alkışlanası bir durum ama ne olur o ikisi arasındaki dengeyi kur. Yani tek kadın olsun. O iki birbirinden farklı tarzdaki iki kadını sen kendi bedeninde yaşatmaya çalışma, yaşamıyor. 7.
Tamam, teşekkürler.